Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu başlıktan da anlayacağınız gibi o mu bu mu olacak. Bugün gün içerisinde hem Instagram'dan hem YouTube hesabımdan bana sorabileceğiniz sorularla ilgili başlıklar açtım. Onun altına da yorumlar geldi zaten. Ve şu an elimde hazır. Hepsini birlikte okuyacağız. Yüksek ihtimal benim arada kalacağım, sinir krizleri geçireceğim falan karşılaştırmalar var. Ben hani bazılarına falan denk geldim. Hepsine de bakmak istemedim, bir kısmı burada sürpriz olsun diye. Bu tip böyle karşılıklı etkileşim halinde olduğumuz videoların hem sizin hoşunuza gittiğini hem de ben çekerken eğlendiğimi fark ettim. O yüzden bu tip konular varsa aklınızda gelmesini istediğiniz falan yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hemen uzatmadan gelen sorulara geçiyorum. Dedektiften kaçan katil olmak mı, katilin peşindeki dedektif olmak mı? Dedektif olmayı tercih ederdim herhalde. Ben çok fazla cinayet belgeseli falan izleyen bir insanım. O şeylerin ipuçlarının falan bir araya getirilip çözülmesinden falan hoşlanıyorum. O yüzden hani dedektif olmanın benim daha çok hoşuma gideceğini düşünüyorum. Düşmandan aşka mı, arkadaşlıktan aşka mı? Ya, güzel soru. Düşmandan aşka kitaplarda keyif veriyor ama hayatımda olmasını istesem arkadaşlıktan aşka isterdim herhalde. Gerçekten hani bir şeylerinizi paylaşabildiğiniz, birlikte eğlenebildiğiniz biriyle olmak falan ama onun da galiba sorunlu yönleri varmış. O yüzden düşünmek istemiyorum. Alacakaranlık evreninde vampir olmak mı, kurt kadın mı? Vampir olmak. Yani kurt kadın olmak istemezdim, özür dilerim. Bir de bir tane vardı ya orada kurt kadın. Hepsinin zihinlerini falan duyuyor. Düşünsenize yani koca bir sürü var. Hepsi erkek ve erkeklerin zihnini duymak zorundasınız. Allah'ım tam bir çöplük diyor. <laughs> Ya ama ya gün içinde çok boş yaptıklarını göz önünde bulundurursak bence baş ağrısı olurdu yani. O yüzden istemezdim kurt olmak. Vampir olmayı tercih ederdim. Karanlık erkek karakter mi? Nazik kibar erkek karakter mi? Özür dilerim ama karanlık <laughs> erkek karakter. Biz asla rahat rahat durmak istemiyoruz arkadaşlar. Biz hep burnumuzun dikine bizim için zararlı olan şeyleri tercih ediyoruz. <laughs> Ama karanlık erkek karakter her zaman daha şeydir yani nasıl diyeyim. Karanlık erkek karakter şeydir ya böyle herkese kaplan bize kedi falan. Hani öyle karanlık erkek <laughs> karakter, tamam mı? Ya herkesi vursun kırsın geçirsin ama yani bana gelince böyle miyav hani öyle bir karanlık <laughs> erkek. Ya gerçekte tabii ki nazik kibar da kitaplarda karanlık okumayı daha çok seviyorum ben. Çünkü nazik kibar erkekleri nazik kibar olarak vermiyorlar. Ezik olarak veriyorlar. O beni çok üzüyor. Karanlık erkek karakter. Özür dilerim. <laughs> Ya daha fazla kaçamayacağım. İlk görüşte aşk mı, anlaşmalı evlilik mi? İlk görüşte aşk. Anlaşmalı evliliğin eğlenceli kısımları var. Ama bu arada ben bunları kitapta mı tercih ediyorum yoksa kendi hayatımda mı? Enteresan. İkisini de söyleyeyim ben. Kitapta anlaşmalı evlilik güzel oluyor ama gerçek hayatta ilk görüşte aşkı tercih ederdim.
Bir de şöyle, ben genelde de mesela çok fazla insanla şey yapan, samimi olabilen birisi değilim. Şey falan bile istemiyorum. Yani böyle eli kolu falan böyle yanlışlıkla bana çarpsın bile istemiyorum. Yani hani hiç böyle hoşuma gitmeyen bir insansa. O yüzden hani ilk görüşte benim etkilenmem gerekiyor ki o insanla ilerisini acaba birbirimizden hoşlanın falan demem için yani. O yüzden anlaşmalı evlilik olsa falan düşünsene, ben çorabını bıraktığı yere bak, Allah kahretmesin, bardağını ne biçim koymuş, iz yapmış falan gibi şeylere falan takılırım yani. Aşk üçgeninde iki kız olması mı iki erkek olması mı? Bence iki erkek olması. İki kız olduğu zaman kızlar aşırı çirkinleşiyorlar ve iş böyle çirkeflik, bel altı vesaireye varıyor. İki erkek olduğunda paşa paşa kavga ediyorlar, tamam mı? Vurdu kırdı, kardeş senin derdin neydi falan diyorlar ve böyle patır kütür çözüyorlar yani konuyu. Hiç böyle sinsilik, işte arkadan bir dolap çevirme, ayağını kaydırma falan öyle şeyler yok yani. Erkekler biraz daha direkt bu konularda, onu seviyorum ben. Baş karakterin kardeşi olmak mı, düşmanı olmak mı? Düşmanı olmak. Benim böyle kötülere karşı böyle <laughs> ya düşmanı olmayı tercih ederdim ama yani o şey baş karakterle böyle kapışacak o zek düşünsene, sen de kötü baş karaktersin sonuçta. Lord mu Yunan tanrısı mı? Lord şimdi neyin lordu? Ne lordu? Nerenin lordu? Lord herhalde. Yani Yunan tanrıları severim ama özel bir ilgim yoktur. O yüzden hani beni ekstra böyle cezbeden bir yanı yok yani Yunan tanrısı olmanın. Aralarında ciddi yaş farkı olan çift mi? Ciddi boy farkı olan çift mi? Ciddi boy farkı olan çift. Çünkü yaş farkına da çok tepkili değilim açıkçası ben. Yani şey gibi bir yaş değilse, ne bileyim biri 17 biri 37 falan gibi absürt bir şey değilse ve hani şimdi 17 ve 37 arasındaki 20 yaşla ne bileyim 37 ile işte 57 arasındaki 20 yaş aynı mantıkta olmuyor. O anki zihin yapın, gelişimin vesairenden kaynaklı da. Hani yaş farkı da benim için çok büyük bir problem değil. Az önce bahsettiğim gibi absürt bir şey olmadıktan sonra, ama boy farkı benim için hiç sorun değil. Benden uzun olduğu sürece. <laughs> O yüzden boy farkı diyorum ben. Yani çok çok benden çok uzun olabilir mesela. Benim için hiç problem değil. Benden çok kısa ol ya ben çok uzun bir insan olmadığım için, bu arada ben geçen de bir videoda 1.52 mi dedim ben kendime, ne öyle bir şey dedim, onu gerçek sanmışlar. Arkadaşlar benim boyum 1.68'di en son.
Ben çok uzun bir insan olmadığım için hani karşımdaki erkeğin benden çok boy farkı kısa olması biraz absürt olurdu. Ama uzun olmasına hayır demem. Fantastik bir evrende yan karakter mi, normal bir aşk kurgusunda başrol mü? Başrolü isterdim bir aşk kurgusunda, böyle şey olsun böyle. Oh! Böyle aşktan uçuş uçuş olalım falan, öyle bir şey olsun. Aptal yan karakter mi yoksa sevilen ama ölen yan karakter mi? Aptal olmak istemiyorum ama aptal insanlar kendi aptallıklarını fark ediyorlar mı? Yani ne kadar salağım falan diyorlar mı mesela? Hani biz şimdi, ben kendimi çok zeki gördüğüm için falan <laughs> diyor. Hayır şöyle, biz şimdi aptal insanlarla uğraşırken şey oluyoruz ya, Allah'ım ne kadar salak, bununla uğraşmak ne kadar zor falan diyoruz ya mesela. Şimdi ben kendim aptal olduğum zaman kendimle uğraşmak zorunda kalıyor muyum yoksa başkalarına mı hayatı zindan ediyorum? Yani aptal olabilirdim herhalde. Düşünsene, aptalsın ve insanlara hayatı zindan ediyorsun ama kendine hiçbir zararın yok. Aptal olabilirdim. Aynanın karşısına geçip kendimi zorbalıyormuşum. Aptalsın, salaksın <laughs> falan diye. Kötü kadın karakter olmak mı? Kötü erkek karakter olmak. Gerçekten. Dark Smut kitabının kızı olmak mı? Rom-com kızı. Dark Smut. Özür dilerim. <laughs> Ay ben gerçekten çok çirkinleştim bu videoda. Gerçekten kendime inanamıyorum şu an. Ya romantik komedi kızı olmak istemiyorum. Hayatım zaten yeterince romantik komedi diyormuşum. Romantik kitapta her şey yoluna girdikten sonra 100 sayfa kalması mı yoksa hala açılamamaları mı? Ya her şey yoluna girsin artık. 100 sayfa kala da açılamamak, çatlarsın orta yerinden arkadaş ya. Ama şey açılmaktan da bahsetmiyorum. Hani 100 sayfa kala her şeyin yoluna girmesinden de böyle bir anda o herkes duygularını itiraf etmiş, sevişmişler. Ondan sonra hoppala hadi bakalım falan. Öyle bir şey değil yani. Slow burn severim her zaman. Ama hani azıcık şey kalmışken de hala açılamayınca bu sefer karın ağrısı oluyor. Onu istemem yani. Perilerin olduğu bir evrende yaşamak mı? Ejderhaların olduğu? Ejderhaların olduğu bir evrende yaşamak. Kesinlikle. Açık ara. Fantastik mi, romantik mi? Fantastik. Kitabın içine girip ana karakter olmak mı? Kendin olup olanları izlemek. Kitabın içine girip ana karakter olmak. Zaten şu an kendim olup kitabın içinde kendim olup olanları mı izliyorum? Yok, ben kesin olayın ortasında olurdum. Şey yapar, ana karakter olmak diyorum. Müthiş yazım hatalarıyla dolu iyi konulu kitap mı? Hatasız kötü konulu kitap mı? Hatasız kötü konulu kitap galiba. Çünkü mesela şey, neydi o kitabın adı? Zalim Prens miydi? Dex yayınlarından çıkan. Kitabı herkes çok seviyor.
Yabancı şeyler okurlar okurlar falan mesela ve bayağı şey böyle fan artları olan bayağı beğenilen bir kitap aslında. Ama bizde çevirisi berbat olduğu için ben kitabı okuyamıyorum. Fantastik bir evrende hizmetçi olmak mı yoksa <laughs> Wattpad'de patron olmak? Fantastik bir evrende hizmetçi olmayı tercih ederim arkadaşlar. Teşekkürler. Vampirlerin arasındaki insan olmak mı yoksa insanların arasındaki vampir olmayı? İnsanların arasındaki vampir olmayı tercih ederim. Ya ben hep böyle şey, hangisi daha uç, daha aşırı, daha absürt. Hani onu tercih etmeye yönelik gidiyorum. Neden? Hayatımda böyle miyim diye sorarsanız hayır aslında <laughs> değilim. Ya ben basit şeylerle ilgili daha enteresan seçimler yapıyorum. Yani giyimimle ilgili mesela çok fazla insanın tercih etmeyeceği şeyleri giyebilirim. Rahat da bir hayatım vardır. Yani böyle çok atraksiyonlar, manyak manyak şeyler falan halinde değil. Yani daha düzenli böyle hani ne olduğunu bildiğim ettiğim falan böyle biraz kontrollü bir hayatım vardır. Böyle bir şeyler söz konusu olduğunda şey oluyorum böyle yani olabilecek en uç ne varsa işte onu deneyelim falan kafasına giriyorum. O yüzden insanların arasında vampir olmayı tercih ederdim. Şimdi vampirlerin arasında insan olacaksın. Çat boynunu kıracaklar, öleceksin, geçmiş olsun. Cilveli kız ağır erko mu? Ağır kız cilveli erko mu? Cilveliden kastım eğlenceli sosyal sunshine demiş. Cilveli kız ağır erko. Erko'nun hafifine hiç tahammülüm yok arkadaşlar. Maalesef ki şu an elimizi sallasak hafif tüy gibi bir erkoya <laughs> çarpıyor diyormuşum. Ya gerçekten ama şey eğlenceli sunshine sosyal erkekler okey ama ben ağır erkocuyum yani. Cevabı bence belli ama TikTok'ta gereksiz popüler olan o soru. Rhys mi Zayden mı? Çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Zayden'ı da çok seviyorum bu arada. Ben hani şey falan değilim yani. Zayden sonradan çıktı falan gibi öyle bir kafada değilim. Ama Rhys'in bende yeri hep ayrıymış gibi hissediyorum. Zayden'dan önce onu bildiğim için olabilir. Bende biraz vefa mevzusu <laughs> var. Ondan kaynaklı Rhys diyorum. Çok özür dilerim Zayden bebeğim. Seni de çok seviyorum ama. Grumpy erkek sunshine kadın mı yoksa grumpy kadın sunshine erkek? Grumpy erkek sunshine kadın. Ya ama bana sunshine mevzusu bana çok şey geliyor. Yani birinin hayata bu kadar mutlulukla bakmasını ben anlam veremiyorum. Ya şey değil mesela bak mutsuz olmayın tamam mı? Her gün oturup ağlamanıza falan gerek yok ya bu mantıklı değil.
Ama Sunshine kadınları şey yapıyorlar böyle işte yardımsever, işte karşıdan karşıya geçen bir teyzenin poşetleri taşımasına yardım eden falan. Ya öyle o çok aşırı bir şey ama ya saçmalamayın şimdi öyle Sunshine de öyle sunshine olamazsın yani şimdi. Onu sevmiyorum ben. O kadar böyle hayali işte wow ne kadar dünyaya sevgiyle yaklaşan bir kız falan öyle olmak istemezdim. Cadı olmak mı, elf olmak mı? Cadı olmak herhalde. Cadı olmayı tercih ediyorum. Epik fantastik mi, dark fantasy mi? Dark fantasy diyorum. Şu an canıma o şey oldu. O hoşuma gitti şu anda. Melek kız şeytan erkek mi? Şeytan kız melek erkek mi? Bunda şeytan kız melek erkek demek istiyorum. Neden? Çünkü Duman ve Kemiğin Kızı diye bir kitap vardı. Orada bizim kimeralarla meleklerimiz vardı. Melek karakterimiz erkek, kimera kızdı ve ben o ikiliyi çok sevmiştim. O yüzden şeytan kıza çok okeyim ben. Çok okeyim yani. Sinir bozucu ve bir işe yaramayan abla olmak mı yoksa çiçek, böcek ve mıymıy harici karakteri olmayan küçük kardeş olmak mı? Tabii ki Elaine ve Nesta'dan bahsediyorum demiş. Çiçek, böcek ya mıy... Ay ama gerçekten çok illet bir soru bu. Bir şey söyleyeceğim. Nesta olsam kendimi tokatlayabiliyor muyum? Nesta olup kendimi <laughs> tokatlardım. Hayır ama Elaine de tam şey yani böyle hani şimdi sinir bozucu ablaya işe yaramayan demişsin ama Elaine de bir işe yaramıyor zaten. Yani her halükarda işe yaramaz olacaksam eğer mıy mıy kendi halinde bir işe yaramaz olayım da bari başkasının başı ağrımasın diyorum ve Elaine'i tercih ediyorum. Allah'ım neler söylüyorum Rabbim. Hiç bitmeyen bir masal mı yoksa Alacakaranlık mı? Ya. Aa, kim dedi size böyle sorular sorun diye? Tamam ben söyledim ama <laughs> bu çok ağır bir soru. Hiç bitmeyen bir masal diyesim var biliyor musunuz? Alacakaranlığın bende yeri çok ayrıdır. Yani bilenler de biliyordur. Ben çok daha hani yaşım küçükken daha yeni çıktığı dönemlerde falan izlediğim için. Aradan vakit geçtikçe saçma sapan bulduğunuz şeylerle de yüzleşmek <laughs> zorunda kalıyorsunuz. Hala çok seviyorum bu arada. Ama hani guilty pleasure mevzusu vardır ya, çok seviyorsunuzdur ama saçma olan şeyler de vardır yani. Alacakaranlık'ta mesela Bella'nın hareketleri o kadar saçma sapan, kararları o kadar saçma sapan ki hani şu an düşününce yani işte Bella yerinde olsam Alacakaranlık falan bilmem diyemiyorum ya, Allah'ın salağı bir çekil kenara falan diyesim geliyor.
Bilmiyorum, içimden soruyu okuyunca hiç bitmeyen masal geçti. O yüzden hiç bitmeyen masal diyeceğim. Elf kralının eşi mi, peri kralının aşkı mı? Elf kralının eşi olalım bak. Evlenmişiz, garanti eş. Ne güzel. Aşk maşk falan şimdi bunlar karın doyurmuyor. Narnia evreni mi, Harry Potter evreni mi? Harry Potter evreni diyorum. Narnia evrenine şimdi gidiyorsun, ikinciye gidiyor, üçüncüye gidemiyorsun falan. Sakatlık yani bunlar. Harry Potter iyi güzel. Büyü müyü falan yaparız. Küstah, atik, maceracı bir karakter mi yoksa ağırbaşlı, zeki ve güçlü bir karakter mi? Ağırbaşlı, zeki ve güçlü karakter olmak bana daha uygun sanırım. Çünkü hiç küstah biri değilimdir <laughs> falan diyormuş. Yok atik biri <laughs> değilim ben. Yok, ağırbaşlı, zeki bir tip olmak bana daha uyacak bir şey gibi hissediyorum. Çünkü çok zeki ve ağırbaşlı bir insan. <laughs> Tarihi kurgusal çağda yükselen bir kraliçe olmak mı? Fantastik evrende kendi güçlerini bulup evreni koruyanlardan birinin yanında olmak mı? Tam fantastik evren diyorum. Kurgusal çağda şimdi kraliçe, mıraliçe falan, iktidar falan böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum ben. Barbie Kristal Şato mu, Barbie Kuğu Gölü? <laughs> Bu nasıl bir soru ya? Barbie Kuğu Gölü. <laughs> Ben de sanki böyle bir soru bekliyormuşum gibi. Kuğu Gölü'nü çok severim. Düşmandan aşka hızlı gelişen duygular mı? Arkadaştan aşka yavaş gelişen aşk. Arkadaştan aşka yavaş yavaş gelişsin abi. Hızlı falan yani fazla hız felaket getirir arkadaşlar. Hız yapmaya gerek yok. Yavaş yavaş her şey, tamam mı? Su ve toprak elementi bükmek mi? Hava ve ateş elementi mi? Hava ve ateş diyorum. Ben hava ve ateş diyorum. Fantastik evrene girdin ve kanatların çıktı. Desenleri alev gibi hareket eden sarı kırmızı kanatlar mı? Işıltılar içinde akan mavi, ışıltılar içinde akan mavi beyaz. Distopik bir evrende üst düzey biri olup gizli işler yaparak sistemi bozmak mı? Alt seviyede olup insanların kahramanı olmak mı? Alt seviyede olup insanların kahramanı olmak. Hadi bak, koca yürekliliğim tuttu. Hadi iyisiniz. Bir Griffin'in sahibi olmak mı? Selkie'nin olması mı? Bunun ne olduğunu hatırlayamadım desem. Selkie'nin ne olduğunu bilmiyorum. Griffin diyorum. Griffin'im olsun. Okuduğum bir kitaptaki başrol karakterin aslında ahlaki olarak gri ve kötü karakter olduğunu fark ettim. Bu kişi mi olmak isterdin yoksa gerçek bir kahraman olmak mı isterdin? Kötü karakter olmak isteyebilirdim ben. İyi karakter iyidir, hoştur falan ama kötü karakterin hikayesi vardır ya.
Ama şey gibi böyle ne bileyim Joker gibi bir kötü karakter olmaktan bahsediyorum. Yani böyle sümüklü bir şey kötü karakter olmaktan bahsetmiyorum. Lütfen kötü karakter olmak. Ana karakterin sihirli gücünün olup diğer karakterlerin olmaması mı? Ana karakterin sihirli gücü olmayıp diğer karakterlerin olması mı? Ama şöyle bir durum var. Ana karakterin sihirli gücü olmasa ve diğerlerinin olsa ana karakterin ana karakterlik şeyi olmayacak ki. Ana karakterin sihirli gücünün olması ya. Düşünsene herkes sihir falan yapıyor. Ana karakter şey, gücüm yok. Yan karakter olmak mı, başrol olmak mı? Başrol olmak isterdim ama herkes başrol olmak ister. Çünkü şeyden dolayı düşünsenize şimdi. Bir hikayenin içindesiniz, tamam mı? Yani yan karakter de var çok fazla sevilen. Buna okeyim. Bir hikayenin içindesin. Olay her zaman bir başkasının etrafında dönüyor. Yani sen hep şeysin böyle, wow, çok iyi, çok aşık mı oldun? Vay, senin adına çok sevindim. Ben hala burada oturuyorum. Çok iyisin, sen çok iyisin. Ya da şey, ne güçlerin mi var? Ejderhaya mı biniyorsun? Vay harika. Ben de hala çalışıyorum maaşlı. <laughs> Hani böyle olmak istemezdim yani. Yan karakter deyince ben çok yan düşündüm galiba ama fantastik büyülü ve benzeri evrende olmak mı yoksa dark romance evreni? Fantastik büyülü bir evrende olmak. Yani dark romance okey, iyi eğlenceli falan da şimdi fantastik bir şeyler yapalım yani. Cam şato dünyasında cadı mı olmak isterdim? Fey mi? Cadı. Cadı olmak isterdim. Net. Net cadı olmak isterdim. Çünkü benim oradaki favori karakterim, fal karakterim Manon'dur. O yüzden cadı olmayı kesinlikle tercih ederdim. Bana daha çok yakışacağını düşünüyorum. Ben bu videoda her şeyin bana çok yakışacağını <laughs> düşünüyorum. After'daki Tessa olmak mı? Yabancıdaki Doğa olmak mı? <laughs> Esselam. Kafama sıkmak diye bir <laughs> seçenek yok mu? Ben bir videoyu burada <laughs> kapatıyorum arkadaş. Ben bu soruyu okumadım. Ya ben bu ağzım bunu nasıl söyleyebilir? Bu sorunun cevabını nasıl verebilir ki ya? After'daki Tessa olmak diyorum gerçekten. <laughs> Hayır, çünkü en azından hikayenin devam kısmında falan kız ikna etti yani adamı bir şeylere. Doğa, olay bitti. Hala şey, hani hala dram. Hala ortada böyle gelişmiş, evet ya tamam bunlar oldu falan diyeceğim bir şey yok falan. Hani Doğa başarısızlığın bir temsili benim gözümde. O yüzden Tessa olmak. <laughs> Allah'ım neler söylüyorum Rabbim. Bunu sana kim yaptı mı? Otelde tek kişilik odanın kalması mı? Bunu sana kim yaptı? Hiçbir önemi yok onun. Ya bunu sana kim yaptı da artık olay tek kişilik odadan işte ay bir şeyler olacak mı falan değil yani. Artık bir şeyler olmuş yani. O yüzden kesinlikle bunu sana kim yaptı?
Friends to Lovers mı, Enemies to Lovers mı? Enemies to Lovers mı demiştim ben videonun başında? Enemies to Lovers olsun. Enemies to Lovers kitapta, Friends to Lovers hayatta. Tarihi romance mi, günümüzde geçen romance mi? Günümüzde geçen romance. Önce kadının aşık olması mı, önce erkeğin aşık olması? Önce erkeğin aşık olması. Çok tatlı oluyor gerçekten. Çünkü şey oluyor mesela, erkek aşık olmayıp da kadın aşık olduğu zaman falan erkeğin hep bir şeyi oluyor ya böyle işte hafif bir küstahlığı oluyor ve kadını süründürmeye meyilli oluyor. Ama erkek önce aşık olduğu zaman ve siz bunu böyle çıtır çıtır hissetmeye başladığınız zaman falan çok güzel oluyor ya. Çok harika, müthiş bir şey oluyor ya gerçekten. Rabbim, sesimi duyuyor musun? Edward mı Jacob mı? Kesinlikle Edward. Smut mı romantik mi? Romantik. Distopya mı fantastik mi? Fantastik diyorum. Gece kitap okumak mı gündüz kitap? Gece kitap okumak. Gerilim mi polisiye mi? Gerilim. Son soru. Çok yaratıcı bir soru arkadaşlar. Yani bu böyle bir soru nasıl aklınıza geldi hiç bilmiyorum. Winx mi Barbie mi demiş. <laughs> Barbie. Kesinlikle. Son kez kararım. Evet. Bütün karşılaştırmaları tamamladık. O mu bu mu sorularını tamamladık. Atlamadığımı düşünüyorum. Hepsine baktım çünkü 3 farklı platformdan soru sormuştum. Hepsine baktım. Bence eğlenceli bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsunuz. Lütfen aklınıza gelen fikirler, evet istiyoruz vesaireyi falan yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Eğlendiğiniz sahneleri yazmayı falan, aklınızdan geçenleri ya da sizin ne bileyim ya ben aslında şunu tercih ederdim çünkü bundan dediğiniz şeyler varsa onları da yorumlara bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında ve videonun şurasında burasında falan bulabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.